Karşıya geçeceğim. Benny tereddüt etti ama sonra dikkatlice Toby'nin sırtına atladı. Toby yavaş ama emin adımlarla nehirde ilerledi ve kısa sürede güvenli bir şekilde karşı kıyıya ulaştılar. Yollarına devam ederken gökyüzü kararmaya başladı. Çalıların arasından garip hışırtılar duyuldu. Benny'nin kulakları dikildi ve biraz korktu. "Bu da neydi?" diye fısıldadı Benny. "Muhtemelen sadece rüzgar ya da küçük bir hayvandır," dedi Toby sakince. "Korku her şeyi gerçekte olduğundan daha ürkütücü gösterir." Benny derin bir nefes aldı ve biraz cesaretlendi. Bir süre yürüdükten sonra yollarını kapatan kalın bir sarmaşık duvarıyla karşılaştılar. Benny içeri girmeye çalıştı ama çok zordu. "Buradan geçemem," diye iç çekti Benny. Toby gülümsedi. "Bazen yavaş ve sabırlı olan yarışı kazanır." Güçlü bacaklarıyla Toby sarmaşıkları nazikçe iterek küçük bir